Herkese selamlar. Emir Team kanalına videomuza hoş geldiniz. Kan Çiçekleri'nin ikinci sezonu için merakla bekliyoruz. Çok heyecanlıyız. İkinci sezon provaları geçtiğimiz hafta okundu arkadaşlar. Tüm oyuncular bir araya geldi ve bir haftadır da çekimler devam ediyor. Kan Çiçekleri dizimizin ikinci sezonunu izlemeye az kaldı arkadaşlar. İkinci sezon gelen duyumlar yönünde Ağustos ayının son haftasında başlayacak. En geç de Eylül ayının ilk haftası. Ağustos'ta başlarsa hepimiz için güzel olur. Çünkü izleyiciler de dizinin bir an önce başlamasını istiyor. Kan Çiçekleri dizisinde ikinci sezonda bizleri yine heyecanlı, ekranlara kilitleyecek bölümler olacak diyebiliriz arkadaşlar. Kan Çiçekleri dizisinde tabii ki de üzüleceğimiz sahneler de olacak. Bu arada Zümrüt karakterini oynayan Selinay Taşol diziye devam ediyor mu? Hem provada hem şu anda çekimlerde yok arkadaşlar. Bu da izleyicileri merak uyandırdı. Acaba Zümrüt diziden ayrıldı mı? Arkadaşlar merak etmeyin, Zümrüt ayrılmadı. Çekimlere birazcık geç katılacak, sebebi ise Trabzon'da olması sebebiyle Trabzon'da bir film çekiminde arkadaşlar. O filmin çekimleri biter bitmez, hatta bugün bitti gelen duyumlar yönünde, yarın çekimlere başlayacak o da Kan Çiçekleri dizisinde arkadaşlar. Yani Zümrüt ayrılmadı. Kan Çiçekleri dizisinde Dilan ve Baran kavuşabilecek mi? Dilan ve Baran'ın hemen kavuşamayacağını sizlere söyleyebiliriz. Dilan'ın öz annesi büyük engel olacak. Baran ve Dilan aşkı için savaşmaya devam edecek. Dilan'ın öz annesiyle diyebiliriz arkadaşlar. Öz annesi çok zengin ve çok güçlü birisi arkadaşlar. Dilan'ın öz annesinin gelmesini sağlayan kişi de tabii ki de Hasan. Hasan da bir işin içine çıkmazsa zaten şaşırırız. Kanalımıza abone olup Kan Çiçekleri'nin yeni sezona dair tüm bilgilerden, yeni gelişmelerden ilk siz haberdar olursunuz. Yeni gelişmeler yaşandıkça abone olarak, bildirimleri açarak bu haberlerden haberdar olun. Şimdilik görüşürüz.